Genel Başkanı Sayın Müsavat Dervişoğlu Cumartesi günü şehrimiz Kayseri'de. Kendisini karşınızda görseniz ne söylersiniz?
Eylemleri hoşumuza gidiyor. Genel Başkanımıza çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Onda yani tek muhalefet yapan o. Başka da yok yani zaten.
Kendisine neyden bahsetmek isterdiniz?
Ekonomiden. Ekonomi çökük şu anda, iş yok. Alım gücü kalmadı. Piyasalar daraldı. Gitgide de daralıyor boyuna, bütçeler azaldıkça azaldıkça, gelirler azaldıkça harcama da azaldığından dolayı onun da tepkisi bize değiyor. Şu anda ekran karanlık.
Pahalı görüyorsunuz değil mi? Siz de görüyorsunuz. Emekliye biraz daha fazla para vermesini isteriz. İşte bak geldik, elimiz yanıyor, cebimiz yanıyor.
Ekonomi.
Bir şey alamıyoruz. Bak bir kilo pırasa alamıyoruz. 30 lira demeti. Bir maydanoz 15 lira demeti. Nasıl alacağız, nasıl geçineceğiz? 15 lirayla aylık. Zor değil mi?
Söylenecek çok şey var. Sabahtan akşama kadar konuşsak yani bitmez. Gerçekten son evredeyiz. Yani insanlar gıda maddelerini alamaz halde. Öyle diyor. Yani gibi gördük.
Evet. Sayın Müsavat Dervişoğlu Başkanımızı zaten takip ediyoruz. Sosyal medyada da yapmış olduğu politikalar açıkçası bizim için de teröre karşı katı duruşu bizim her zaman takip ettiğimiz bir duruş oldu bu zamana kadar. Sayın Müsavat Dervişoğlu'ya da bu konuda siyasi duruş olarak da Öcalan'a bakış açısı olarak da bu politikaya biz sıcak bakıyoruz açıkçası.
Milliyetçilerin hali ne? Biz niye böyle olduk? Niye dört baş olduk? Niye dağıldık? Niye bölüşemiyor derim. Niye olduk bize? Niye oldu da biz böyle olduk? Yani hükümeti hiç gayret takmıyor.
Söyleyeceğiniz bir şey var.
Hükümet kafayı yedi. Hükümet ne ettiğini bilmiyor. Hükümet tam buldum mu düşer diyor. Yani hükümet de şaşırdı. Hükümet de niye yaptığını bilmiyor. Durum iyi diye. Yani enflasyon, enflasyon onlar demiyor. Enflasyon, ahlaksızlık çoğaldı. O enflasyon, para, pul onlar. Geçim derdi, işim derdi onlar hep dümen.
Ortalığı görüyorsunuz işte. Her taraf bozuk. Ben ne diyeyim yani? Siz de biliyorsunuz ne oldu.
Sıkıntı büyük abi. Ekonomide sıkıntı büyük. Bir bizde değil.
Evet.
Yani bir sebzeye meyveye bağlamamak lazım.
Evet.
Ayçiçek yağının litreleri 305 lira olmuş, kötü kötü soleler, şeyler. Şimdiden önce 260-270 liraydı, 305 lira. Yani asgari ücretin çok çok üstünde. Yani marketlere dolanın.
Evet.
Yani halkın şeysi içler acısı. Ben emekliyim bak. Soğukta çıktım. İki tane üniversitede çocuk okuyor. Mecbur çıkıyorum bu soğukta. Ne yapayım?
Evet.
Burs bile alamıyor çocuklar.
Evet.
Valla Müsavat Dervişoğlu tamam tecrübeli, bilgili, iyi bir bilge bir insan, milliyetçi, muhafazakar insan.
Kendinize vatanın, milletin birliği için güzel işler yapmasını isterim. Bu ekonominin biraz daha düzelmesini isterik haliyle. İnşallah başkanım bu yolda başarılı olacak. Kendisini destekliyoruz.